Bursa'dan geliyorum. Ee, Bursa'dan gelirken hava sıcakları anormal, anormal derecede çok sıcaktı. Eriyorduk neredeyse. Ama Şavşat'a geldik. Ee, gerçekten temiz hava, kuru hava ve serin hava bizi çok rahatlattı. Bu zamanda hem yaz hem kışı aynı anda, aynı günde yaşamış olduk. Şavşat Ardahan arası yola biraz dikkat etmeleri lazım çünkü bir anda güneşten çıkıp sisin ve soğuğun içerisine girebiliyorlar. Biraz yollarda dikkat etmelerini tavsiye ederim.